Urfaya paşa geldi, tahta temaşa geldi anam, tahta temaşa geldi. Bir elim yar koynunda ana, bir elim yar koynunda, bir elim boşa geldi anam, bir elim boşa geldi. Hani mendilim hani anam, hani mendilim hani, durmaz parmağım kanir anam, durmaz parmağım kanir. Benim sevdiğim sensin anam, benim sevdiğim sensin. Senin sevdiğin hani anam, senin sevdiğin hani. Bu kadar.